Selamünaleyküm arkadaşlar. Günlerden bir gün şeytanın yolu bir köye düşmüş. Buzağısı bir kazıkta bağlı olan ineği sağmaya çalışan bir kadını izlemeye başlamış. Çok geçmeden aklına bir şeytanlık gelmiş. Buzağının ipini birazcık gevşetmiş. Az ötede sağılan annesinin süt kokusunu alan buzağı debelenmeye başlamış. Biraz daha fazla debelenince bağı çözülmüş ve annesine doğru koşmaya başlamış. Annesine koştuğu esnada kadının sağmış olduğu sütü dökmüş. Kadın bu kızgınlıkla buzağıya bir tane odun fırlatmış. Bu odun buzağı yere düşürmüş. Yerde yatan yavrusunu gören inek kadına bir tekme savurmuş. Savurduğu tekme kadının başına gelmiş, olduğu yere yığılmış. Bu esnada avdan gelen kayınpeder gelinini yerde görünce o kızgınlıkla ineğe ateş etmiş. İnek orada ölmüş. Eve gelmekte olan kadının eşi ise bakmış ki babası elinde bir tüfekle eşi yerde yatmaktadır. Bu kızgınlıkla o da babasını mütakiben bütün gerçekleri öğrenen adam bu kadar acıya dayanamamış, daha sonra kendi canına kıymış. Şeytan da bütün bu olanları uzaktan seyretmiş. Şimdi bütün bu olanları da benim üzerime yüklerler demiş. Evet sevgili dostlar, öfke şeytandandır. Bunu bilin ve öfkeli olduğunuz zaman bulunduğunuz ortamdan uzaklaşın. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Öfke şeytandandır. Şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Ateşi de ancak su söndürür. Öyleyse öfkelendiğiniz zaman abdest alın buyurmuştur. Sevgi ve muhabbetlerimle.